Videoyu tıklamadan önce direkt başlığı görmüşsünüzdür zaten. Başlıkta EA herkese bedava Ronaldo kartı veriyor yazıyor. Peki bu doğru mu? Kesinlikle doğru. Peki nasıl alacağız? Merak etmeyin, videonun ilerleyen dakikalarında sizlere göstereceğim. Dün sizlerle toplam kanala 2 tane video yükledim. İlk videoda yeni gelen etkinliği inceledim ve toplam 12 tane hesapta Ragnarok paketini açtım. Ardından ikinci videoda yeni bir tane kod paylaştım. Kod sayesinde garanti 104'ten oyuncu alabiliyordunuz. O kodu tekrardan bu videoda da paylaşacağım. Yani dilerseniz o videoyu da kartlar bölümünden bulabilirsiniz. Ama ben bu videoyu geç saatte çekiyorum. Belki sabah uyandığımda kod çalışmayabilir. O yüzden kodu kullandıktan sonra kod çalışmıyor falan. Yani bir sıkıntı olursa ya özür dilerim, yani benim yapabileceğim bir şey yok. Sadece tekrardan kodu paylaşmak istiyorum. Neyse, gelelim şimdi asıl konuya, mağaza bölümüne geçelim. Bugün sizlerle maalesef 3000'lik Ragnarok paketini açamayacağım. Çünkü dün kanala yüklemiş olduğum videoda hepsini açtığımdan dolayı bir günde 3 tane video çekiyorum şu an. Şöyle 101 artı oyuncu paketini, satılabilir oyuncu paketini açmak istiyorum. Belki güzel bir kart gelir. Belki yani hesapta yani kartı sattıktan sonra güzel bir coins kasabilirim. Orasını bilemeyeceğim. Peach Biz etkinliğinden gelen karta baktığımda Zidane mı geliyor acaba? Abi gerçekten bir an Zidane sandım. Gerçekten bir an paketten çıkardığım kartın Zidane olduğunu düşündüm. Ama görmüş olduğunuz gibi Zidane falan değil tabii ki de. Sissoko'yu çıkardık. 102 gen kendisi. Fena başlamadık, güzel başladık. İkinci hesaba gelmiş bulunmaktayım. 4000 cevher paketinden gelen kart. Yola gitmiyorum maalesef. 101 gen bir oyuncu çıkardım. Jeton'a baktığımda, cevhere baktığımda daha doğrusu, ben neden böyle yanlış şeyler söylüyorum? Cevhere baktığımda 117.000 cevher olduğunu görüyorum hesapta. O yüzden 1500 puan harcamak istiyorum. Şöyle 10 tane paketi aynı anda açacağım. 15.000 cevher toplamda. Belki aradığımız yüksek yani Ragnarok paketini, Ragnarok kartını bu paketten çıkaracağız. Orasını bilemem ve baktığım zaman hangi etkinlik? TOTS etkinliğinden bir kart. Messi mi geliyor acaba? Kaleci geliyor buradan ve ekranlarınızda abi 15.000 cevher harcadığım paketten çıkardığım kartı görüyor musunuz? Rulli'yi çıkardım. Evet, kartlara baktığımızda çok fazla 15 milyonluk kart görüyorum burada. Bronz ve gümüş kartları aldık. Bir kez daha bu paketi açar mıyım? Açmam tabii ki de. Önceki videoda da bunu söylemiştim ama bugün tekrardan şansımı denemek için açtım ve bir daha açmam. Bir sonraki hesaptan devam edelim. Benim birazcık cevher biriktirmem gerekiyor aslında. Yani her hafta toplam yaklaşık olarak 10.000 cevher falan alıyoruz. Division Rivals bölümünü düşündüğümüz zaman o bölümden de güzel cevherler alıyoruz. İspanya bayrağını görüyorum. Sağ bek geliyor buradan. Kim bu? Kim bu? Kim bu? Kim bu? Ve 104 gen Sergio Roberto'yu çıkardım. 32 milyon. Abi işte bu ya. 4000 cevher harcadım paketten 32 milyon coins kasmayı başardım. Çok güzel. İnşallah 111 gen falan kart gelir de şöyle atıyorum 1 milyar falan coins, 2 milyar falan coins kasabilirim. Dördüncü hesaptayız ve hemen ayrıntılı bilgi sizlere göstermek istiyorum. Bu paketten aslında şöyle söyleyeyim.
104 gen oyuncu çıkma oranı abi, yani baya baya bir şanslı olmamız gerekiyor aslında paketten güzel bir kart çıkarmak için. İnşallah şanslı oluruz ve baktığım zaman güzel yolu gidiyorum. Ragnarok etkinliği olur mu? Gelmesin lütfen. La Liga etkinliği gelmesin. Sol orta gelir. Santrfor geliyor. Kim bu? Kaç? 102 gen veya 101 gen. Sandro'yu çıkardık. 15 milyon. Doğru. 15 milyonluk bir kart. Ama neden yola gittim acaba? Az önceki pakette neden yola gittik? Çünkü mesela şu an devam eden Ragnarok paketinden 101 gen falan kart çıktığı zaman yola gitmiyoruz. Ama o etkinlikte yani 101 gen kart falan bayağı güzel olduğundan dolayı yola gidiyorduk ve 4000'lik paketten şu an Şampiyonlar Ligi Sobek geliyor buradan. Bu kart yüksek gen olabilir mi? Şöyle 105 gen falan olur mu? 102 gen 15 milyon yine. Ben de isterim tabii şu 3000'lik paketi açmak ama maalesef paketler yenilenmediğinden dolayı hesapta paketi açamayacağım. Günlük tekli paketimizden yolu gidiyoruz ve TOTY etkinliğinden kart geliyor. Fransa bayrağı sağ kanat geliyor buradan. Paris takımından Dembele'yi mi çıkardık acaba? Kimi çıkardık biz? Ve gerçekten Dembele'yi çıkardık. Kaç milyon? Oha, 76 milyon mu? Vay canına. Dur bakalım, 4000 cevher harcadığımız bu paketten 102 gen bir kart çıkardık. 102 gen kart sayesinde 76 milyon coins. Hesaba baktığımda aslında coins'e ihtiyacım varmış. Kulübe bakalım. Kulüpte bakalım. Yani güzel hesabım aslında. Şanslı hesabım. Ve o yüzden belki de Dembele kartını çıkardık. Belki bir gün ben hesaba satılabilir daha yüksek gen kart çıkaracağım. Ama ne zaman orasını bilemiyorum. Tabii videoda çıkarmaya çalışıyoruz en güzel kartları. Genelde ben video dışı paket açılımı çok fazla yapmıyorum. Sizlerle birlikte pakette videoları açmaya çalışıyorum. Pardon, videoda paketleri açmaya çalışıyorum ama bazen iyi bir kart gelmiyor. Sobek geliyor buradan. Aqua Inferno etkinliğimiz bu. 102 gen. Evet, 102 gen. Daha da yüksek gen bir kart beklemek doğru değil tabii ki de. Ya aslında şöyle Aqua Inferno etkinliği gelecek. Eusebio kartını çıkaracağım. Var ya üf abi, hesapta bile kullanırım veya kullanmadığım takdirde satabilirim. Ya o kartı çok aşırı beğeniyorum. Çok güzel bir santrafor. Ginola, Eusebio, Cruyff kartlarını dilerseniz, yani santrafor ihtiyacınız varsa hiç düşünmeden alabilirsiniz. Hollanda bayrağı santrafor geliyor buradan. 101 gen. Doğru mu? Doğru. De Jong çıkardım. 101 gen kendisi. Ve bir tane 101 gen, bir tane 90 gen. Keşke şu paket Dembele paketi gibi şanslı bir paket olsa çok daha iyi olurdu. Az önce 76 milyon, az önce coins kastım ve yola gidiyorum. Güzel. Ragnarok etkinliği abi yeter. Şampiyonlar Ligi gelmesin artık. Bir şey çıkmıyor zaten. Belçika bayrağı kaleci geliyor buradan. 103 gen, 101 gen, 102 gen. Tamam. 15 milyon yine. Abi kalecisin ya. Bir tık pahalı olman gerekiyor. Boya bakalım. 1.93. Yani güzel, ideal. Ama 1.93 15 milyon. Son iki hesapta paketimizi açtıktan sonra sizlerle birlikte yeni bilgilere geçeceğiz. Evet, yeni iki tane etkinlik geliyor ve etkinlikte çok güzel yeni ikonlar olacak. Bedava alabileceğimiz Ronaldo kartı yakında oyunda bizleri bekliyor. Yani bu bilgileri sizlerle paylaşacağım. Hiç merak etmeyin. 4000 cevher paketi yola gidiyorum. Çok güzel. Tots etkinliğinden kart geliyor. Dur bakalım. Fransa bayrağını görüyorum. Meo geliyor buradan. 102 gen. 103 gen Tolisso'yu çıkardım. Fiyatı iyi olur mu? Abi 103 gen kartsın ya. 15 milyon ne alaka? Neyse artık sonuncu paketteyiz. 11 tane hesapta bugün toplam 4000 cevher paketini açtık. Bir tane hesabımda 15.000 cevher harcadım. 95 artı oyuncu paketini açtım sanırsam. Ya paketten çıkardım kartı. Gördünüz zaten Tots etkinliği. Kaleci çıkardım. Vidic kartı geldi mesela buradan. 101 gen. Yani bu etkinliği düşündüğümüz zaman Vidic kart fiyatı o kadar yani güzel, güzel, o çok güzel bir kartı ve bu kartı almak için yani transfer pazarında ben kaç milyon coins harcadığımı şu an hatırlamıyorum bile ama çok güzel bir kartı gerçekten. Hemen bakmak istiyorum. Etkinlik hangi etkinlik bu? Dur. Etkinliği göremiyorum şu an. Retro etkinliği galiba. Sanırsam retro etkinliği olması gerekiyor. Kartı değiştirelim şuradan. Özellikler bölümü aynen retro yıldızlar, ikonlar, oyuncusu, retro etkinliği çok güzel bir etkinlikti. Neyse gelelim asıl konuya ve bakalım bizleri neler bekliyor, nasıl bilgiler bekliyor. İlk olarak ben şimdi sizlerle Sapurit bilgilerini paylaşmak istiyorum. Sapurit bilgilerine baktığımızda aslında bu bilgiyi göstermemem gerekiyordu ama yani Sapurit önceden dün gelen kodu bizlere söylemişti zaten. Yani yeni bir kodun geleceğini, yakında geleceğini biliyorduk zaten. 2 saat önce paylaşımı yapmıştı ve yaklaşık olarak maç başladığı anda, Bayern Münih Tottenham maçı başladığı anda kod geldiği anında ben sizlerle paylaştım. Hatta dur bakalım ya, yeni kodu şu an ekranlarınızda görüyorsunuz. Kodu dilerseniz kullanabilirsiniz. Belki çalışıyordur. Yani bilemeyeceğim maalesef. Videoyu bayağı erken saatte paylaştığımdan dolayı bilemeyeceğim. Dilerseniz dün belki videoyu izlememiş olabilirsiniz. Neyse, kod ekranlarınızda, kodu kullanmayı unutmayalım. Garanti 104 gen bir kart alacaksınız. Sapurit'in bizlerle paylaşmış olduğu bir sonraki bilgiye geçtiğim zaman bizler burada oyuna gelecek 3 tane ikon, yeni ikon olduğunu görebiliriz. Yeni bir etkinliğimiz var. Şöyle aktiviteler bölümüne baktığımız zaman bizler o etkinliği görüyoruz zaten. Ne zaman geleceğini 14 Ağustos'ta etkinlik oyuna geliyor. Grassroots Grids etkinliğimiz oyuna geliyor ve bir tane yeni ikon olacak o etkinlikte ve bu etkinlikte olacak ikon sol bek. Tamamdır. Sol bek dediğim anda hangi ikonun geleceğini zaten tahmin etmişsinizdir bence. Merak etmeyin, bu paylaşımdan sonra yeni oyunumuza gelebilecek ikonları sizlere tekrardan göstereceğim. Ardından kaptanlar etkinliğimiz var biliyorsunuz ve o kaptanlar etkinliğinde göreceğimiz iki tane yeni ikon daha var. Ve bu iki tane yeni ikon acaba Kim olacak? Bu ikonla ilgili aslında orta saha ve forvet geleceğini söylüyor. Yani Sapuris bu iki tane ikonun forvet veya orta saha olacağını bizlere söylüyor. Peki bu kim olacak? İkonlara baktığımız zaman anlayacağız. Oyunumuza yeni gelebilecek ikonlara baktığımız zaman bizler burada kimleri görüyoruz? Oliver Kahn burada kalecimiz. Meo, Iniesta kartı, Kroos, İbrahimovic, Chiellini, Cisse, yani bu bizim oyuna gelmeyecek bu arada. Yani kadın ikonlar bizim oyuna gelmiyor biliyorsunuz. Marcelo, Bunkuncha, Totti, Alex Morgan ve Jones. İşte bu yani FC 26'da göreceğimiz yeni ikonlar olacaktı. Peki bizim oyuna baktığımızda hangi ikonlar gelmiş? Oliver Kahn henüz yok. Iniesta henüz yok. Kroos geldi zaten. İbrahimovic geldi zaten. Chiellini yok. Ardından Marcelo yok ama az önce bilgilere baktığımızda Grassroots Greece etkinliğinde göreceğimiz bir tane sol bek, yeni ikonumuz sol bek olacağı söyleniyordu. Yani bu ne anlama geliyor? Garanti bir tane Marcelo bence bu etkinlikte göreceğiz. Devam edelim. Bunkuncha kendisi santrofor ve bu kartı belki bizler ikonlar bölümünde, pardon, kaptanlar etkinliğinde görebiliriz. Totti kartı. Geriye kalan kart orta saha, yani kaptanlar etkinliğinde göreceğimiz iki tane yeni ikonun şöyle orta saha ve forvet olacağı söyleniyor. O yüzden bizim tahmin bu şekilde Bunkuncha ve Totti etkinlikte olacak. Kaptanlar etkinliğinde göreceğimiz kartlar bunlar olabilir. Tahminler bu şekilde. Sıradaki bilgileri geçtiğimiz zaman bizler burada evet Oliver Kahn çok yakında geliyor. Yeni ikon, toplam 4 tane ikonun aslında oyunumuza geleceğini artık bilgiler sayesinde biliyoruz. Marcelo geliyor, Oliver Kahn geliyor. Kesin iki tane orta sahada göreceğimiz kart Iniesta veya farklı kartlar mı olacak orasını bilemiyoruz ama tahminlere baktığımızda gördünüz zaten az önce kartları. 4 tane yeni ikon göreceğiz oyunumuzda. İnşallah ikon özellikleri çok daha güzel olur. Çünkü şu an oyunumuza gelen yeni hero ve ikonlara baktığımızda ya özellikleri çok da güzel değil. Zayıf ayağı 3 mesela, beceri hareketi 3 yıldız falan filan. O yüzden yeni ikonlar inşallah güzel olur diyorum. Az önce video başlarken sizlere oyuna Ronaldo kartının, bedava bir Ronaldo kartının geleceğini söylemiştim. Ve baktığımız zaman 14 Ağustos, evet gerçekten oyunumuza yeni bedava bir Ronaldo kartı geliyor. Ve bu kartı almak için sadece futbol merkezi bölümünde maçları tamamlamamız gerekiyor. Baktığımızda mesela Ronaldo kartı etkinlikte olacak. Peki 103 gen mi olacak? 104 gen mi? 105 gen mi? Gen maalesef belli değil. Belki 103 gen, belki 104 gen bilmiyorum ama ben 103 gen olacağını düşünüyorum sadece. Devam edelim. Sıradaki kart Anthony Semenyo. Ardından Pedro'yu görüyoruz. Grifo geliyor ve kaleci Szczesny işte futbol merkezi bölümünde olacak.
Bedava 14 Ağustos'ta Futbol Merkezi bölümünü oynamayı lütfen unutmayalım. Çünkü herkesin çok kolay bir şekilde düşükken olabilir ama alabileceği bedava bir Ronaldo kartı bizleri bekliyor. Sapuriz bilgileri bitti bu arada. Şimdi sırada Madridista'nın paylaşmış olduğu yeni bilgiler var ve o bilgilere baktığımız zaman bizler burada neleri görüyoruz? Bizler oyunumuza gelecek yeni yan etkinlikle ilgili bilgiler görebiliriz tabii ki de. Yeni yan etkinlikte toplamda 4 tane bölüm olacak. Ana bölüm, Greats'e giden yol, efsane hikayeleri ve galeri bölümü. Bu bölümde ilk olarak Greats'e giden yolu tamamlayarak jeton kazanmamız gerekiyor. Etkinliğin ilk bölümü galiba. Yani etkinliğin temel mantığı bu şekilde. Jetonları kullanarak efsane hikayeleri 1 ve 2'ye açmamız gerekiyor. Galerideki oyuncuları açarak ödüller kazan diyor. Hepsini bitir ve finalde büyük ödülünü seç. Yani bu etkinlikte de bu arada en yüksek gen kartları merak ediyorsanız 111 gen olacak ve etkinlikte yine parça olayı söz konusu. Parça harcadıktan sonra ödüller alabileceğiz. Belki bir mirasları belirleme etkinlik tarzı bir etkinlik oyunumuzda görebiliriz. Bu etkinlik normal FC25 oyununa gelmiş bu arada. Yani bu kartlar FC25 versiyonu bulunuyor. Bizim oyuna da geliyor. Bakalım kart tasarımı nasıl olacak? İnşallah güzel. Kart tasarımını geçtim. Kart tasarımı zaten genelde güzel oluyor da İnşallah etkinlik daha güzel olur. Madridista'nın son paylaşımını göstermek istiyorum. 3K cevher harcayacağımız paketten en düşük gen 105 gen, en yüksek gen 111 gen, yani 105 gen ila 111 gen arası ve 2500 cevher harcadığımız sınırsız deste paketinden en düşük gen 103 gen, en yüksek gen 111 gen kart çıkabilir. Yani mağaza bölümünde görmüş olduğumuz paketlerin birebir aynısı. Paketlerde değişiklik yok bu arada. Bana artık müsaade, ben videomuzu burada bitirmek istiyorum. Yeni gelen ikonları artık biliyorsunuz. Yani gelebilecek orta saha ve forvet için belki bir tahminde bulunmuş olabiliriz ama garanti iki tane Oliver Kahn ve sol bek Marcelo kartı ikon etkinlikte olacak. Ronaldo kartı bedava futbol merkezi bölümünden almayı lütfen unutmayalım. Videomuz bu kadardı. Sonuna kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki FC Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.